Evet bakalım Toygar, ne yapıyorsun sen bugün bize?
Pankek yapıyorum.
Pankek yapıyorsun. Ne yaptın da karıştırıyorsun?
2 şeker kaşığı şeker koydum.
Evet.
Konuşamadım. Sonra bir de
Ne koydun? İki tane yumurta mı kırdın içine?
2 tane yumurta koydum, evet.
Peki şimdi güzelce ne yapıyorsun?
Güzelce bunu karıştırıyorum. Sonra süt ekleyeceğiz.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim? İçine güzelce karıştırdın mı?
Böyle, evet.
Tamam, güzelce karıştır. Biraz daha, biraz daha istiyor, biraz daha istiyor. Karıştır, karıştır, karıştır.
Aa, dökülecek.
Hayır, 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 dökülmeyecek.
Heh, tamam.
Karıştır. Karıştırman bitti mi paşam?
Bitti. Şimdi sütü dökeceğim.
Tamam. Şimdi ne döküyorsun içine?
Sütü ve unu dökeceğim.
Evet. Bir bardak süt mü?
Evet, şöyle
Evet, güzelce döktün. Aferin.
döktüm sütü.
Tamam, tezgahın içine koyar mısın kirli bardağı? Aferin.
Koydum. Sonra unu dökeceğim.
Un ne kadar?
Un da 1,5 bardak.
1,5 bardak. O birinci bardak mı?
Bu birinci bardak.
Birinci bardak. Onu da tamam. Aferin sana.
Tamam. Sonra bu da yarım bardak.
O da yarım bardak, yani buçuk. Tamam. Ne yapıyoruz?
Evet, şimdi bunu içine koyuyoruz. Karıştırmaya devam.
Güzelce ama dikkatli karıştır. Un tozutmasın.
Evet.
Güzelce. Önce karıştır, sonra hızlandıracağım seni.
Tamam.
Ben bugün hiçbir şey karışmayacağım arkadaş.
Ya.
Evet, ben bugün hiçbir şey karışmayacağım bugün Toygar. Bugün sen karıştır, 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 çırp çırp artık karıştır, hızlı.
Tamam. Karıştırıyorum.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Hızlı.
Kaslarını göster artık. Görmek istiyorum. Aferin. Güzel, güzel yapabileceksin.
Yapacağım.
Bugün çok tatlı olacak yemek, biliyor musun?
Evet.
Sen yaptın çünkü.
Çünkü ben sevgimi katıyorum içine.
Evet, sevgini katıyorsun içine. Güzel. Hadi yeter bence karıştırman.
Tamam.
Neler ekleyeceksin?
Şimdi vanilya.
Tamam, vanilya.
Vanilyayı ekleyeceğiz böyle.
Tamam, ağzını açtım zaten değil mi?
Açalım. Dur bir saniye. Tamam, tam açtım.
Tamam.
Şimdi döktüm. Şöyle.
Kenarlarda vur babacığım. İyice, iyice bitsin. İyice bitsin.
Şöyle koydum.
Bitti mi iyice?
Bitti.
Tamam.
Sonra bunu da tezgaha koyuyorum.
Koy, koy babacığım. Koy. At, sonra çöpe atarız onları.
Koydum.
O ne?
Sonra kabartma tozu.
Kabartma tozu. O da hazır zaten.
Şöyle her tarafa dökelim.
Güzelce karıştıracağız zaten değil mi?
Evet. Sonra şunları da şöyle dökelim kalanını. Tamam. Sonra bunları en son çöpe atarız.
Şimdi sonra atarız.
Karıştırmaya devam.
Güzelce bir karıştırmaya devam. Tekrar başla. Kolların yorulmuştur.
Evet, çok yoruldum.
Hadi biraz daha, biraz daha yapacaksın.
Ter bastı.
Bugün benim tatil günüm.
Ya.
Evet, bugün tatil yaptım kendime. Biraz daha sevgi kat, biraz daha sevgi kat.
Ne yapayım?
Sevgi kat içine.
Katıyorum.
Kat.
Ma kattım.
Kattın mı? Tamam. Toygar, ben yemek pişirmeden dedim, sen orada ne yapıyorsun?
Tamam. Ben bilmiyorum.
Ağzını atmışsın. Ne yiyor? Ne kaçırıyorsun?
Ekmek ve süt yiyorum.
Allah'ım hadi.
Tamam.
Gel bakalım, oldu bak. Şimdi burada yağladın zaten burayı.
Yani.
Altını yaktık.
Evet.
Ama sıcak olduğu için ben yapmak istiyorum bundan sonrasını. Tamam mı?
Tamam.
Sen gör ama. Birazcık geriye kaymanı istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Birazcık geriye kaymanı istiyorum. Tamam mı?
Evet, kaydım.
Ne koyuyoruz içine? Ne kadar? Bir de birer kaşık birer kaşık koyacağız.
İçine bir şey kaşığı.
İstersen videoyu alıp buraya gösterir misin? Arkadaşlar da görsünler.
Göstereyim.
Bak.
Evet arkadaşlar. Böyle.
Bir kaşık.
Böyle Birer kaşık döktü babam.
Gördün mü? Bir kaşık buraya. Allah, çok oldu bu ya. Niye böyle Büyük büyük şey kase şeyi kullan, kepçeyi kullandım.
Evet, bu çok olmuş. Evet, büyük.
Küçüğü kullanmam gerekiyordu ama.
Sonra babam bunu da döküyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, babam burada <laughs> iş yapıyor.
Tamam. Dur. Hoppa. Bence küçük kepçeyi kullanalım.
Evet, bence de küçük kepçeyi kullanırım yoksa bu çok büyük olur. Sonra tavadan taşar.
Hı.
Şöyle çok şey oldu arkadaşlar. Bitmedim, çok acıktım ben.
Tamam, bitmek üzere, bak oğlum.
Oo, bir sürü pankek olmuş.
Ha, gördün mü pankek olan pankekleri?
Evet, olmuş. Bir tane dokunayım, şöyle alayım.
Sıcaktır.
Aa, elim yandı arkadaşlar.
Evet. Bu son partiyi de
Evet, 3 tane pankek oldu. Pişiyor arkadaşlar.
yaptığımıza göre Dörtlü, dörtlü, dörtlü Hı, dörtlü yaptım.
Böyle. Dört mü? Evet, 4 yapmış. Biri küçük olmuş, gözükmedi orada. Şimdi pankeklerimiz geliyor arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz.
Evet.